Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber çok uzun zaman ardından yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Brain It On'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ben birinci bölümü yaptım. İkinci bölümden sizlerle beraber devam edeceğiz. Sol taraftaki duvara vurmasını sağla diyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir dakika. Bu olmadı. Bunu sol taraftaki duvara nasıl vurdurabiliriz? Şöyle bir şey çizsek olur mu? Aynen yaptık. 2 puan aldık, olsun. Şekli sağa yatır diyor. Sağa nasıl yatıracağız? Şöyle bir şey yapsak. Bakalım. Aynen abi, bu da oldu. Bardağı devir diyor. Ha, şimdi bunu nasıl yapacağız? Ha, bu olmadı. Bu da olmadı. O zaman şunu biz bir şöyle yapalım. Buraya bu olmadı ya. Şöyle kocaman bir top yapsak. Hadi. Yine olmadı. Yapmadı abi. Olmuyor ya. Bunu nasıl yapabiliriz? Orada aslında olabilir de bir yok, reklam izlemeyelim. Çok çok saçma oldu. Bir dakika. Bir de şuradan yapalım bakalım. Abi bu düz durmuyor ki. Hadi. Olmadı. Ama galiba bu tarz bir şey yapmamız gerekiyor bize. Hadi bu sefer olur inşallah. Olmadı. O zaman şurayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu vurunca. Hayır ya, yine olmadı. Bir dakika. Evet, bir kez daha deneyelim. Olmazsa bir artık bir video izler. Aynen. Bir dakika, önce şunu sıfırlayalım. Aynen, internetim kapalı. O yüzden nasıl yapacağız bunu gerçekten bilmiyorum. O zaman biz şey yapalım. İkinci bölüme tekrar geri dönelim. Bunu bir bitirelim arkadaşlar.
Bunu şöyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk bilmiyorum ama galiba şöyle bir şey yapıyorduk. Evet, böyle de vurunca oluyordu ama bunda olmadı niyeyse. Bir kez daha deneyelim. Ve evet, aynen bu şekilde olması lazım. Gerçi yine iki tane aldık, olsun. Yapacak bir şey yok. İsterseniz arkadaşlar bu devam edecek. Brain It On, Brain It On. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.